Merhaba sevgili dostlarım. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz huzurlu, sağlıklı, güzel bir yeni ay geçirin dilerim ki aşkla, sevgiyle, bol parayla dolu olsun, olur mu? Şimdi bakalım yeni ayda bizler neler yaşayacağız sevgili dostlar. Kağıtlarım neler söyleyecek? Öncelikle yeni almış kararlarınızı, yeni almış olduğunuz kararlarınızı uygulamanız çok önemli olacak. Bu yeni ayda cesaretiniz fazlasıyla artıyor, onu söyleyeyim size. Önemli işlerinizi rahatlıkla halledebilirsiniz. Önemli konularınızı konuşabilirsiniz. Kaç zamandan beri yapmak istediğiniz şeyleri rahatlıkla yapabilirsiniz bu yeni ayda. Ama yeni ayda ne önemli biliyor musunuz? Burada gördüğüm şu, daha öncesinde sorun yaşamış olduğunuz bazı kişilerle tekrardan aranızın düzelmesi ve arkadaşlıklarınızın, ilişkilerinizin yenilenmesi. Bu bence önemli çünkü herkes birbirine yapmış olduğu hatayı fark ediyor. Bundan dolayıdır ki siz de hata yapmayın, insanları kırmayın lütfen, olur mu? E, uzlaşmacı olursak e, harika olacaktır sevgili dostlar. Her şeyden önce tanımadıklarınızdan da sakın ola ki gidip bir alışverişe veya para vermeye kalkışmayın. Onlarla dertlerinizi paylaşmayın ki ileriki dönemlerde bu size ağır boyutta e, dönecektir. E, parayla ilgili gelişmelerinizde elinizden fazladan para çıkmak zorunda kalabilir. İşte arabanızı tamir ettirmek zorunda kalabilirsiniz. Ekstra hiç unuttuğunuz bir masraf vardır, fazladan para çıkacaktır. Veya telefonunuz, bir takım şeyleriniz bozulacaktır. Fazladan para çıkacaktır. Ee, bu arada tamam, geçmişteki bazı arkadaşlarınızla sorunlarınızı aradan kaldıracaksınız ama böyle mühürlemiş olduğunuz kişiler de söz konusu. Kapatmış olduğunuz, bir daha asla konuşmayacak olduklarınız var. Onlar da karmaya giriyorlar. Bunun haberini alacaksınız. Bununla beraber e, çok mutlu olacaksınız sevgili dostlar. E, sakın ola ki bu tarz insanlarla barışmayın. Tekrardan aynı şeyleri e, size yaşatacaktır. Aynı sorunları arkanızdan dedikodu mu yaptı? Evet, yapacaktır. Dolandırdı mı? Dolandıracaktır. Size zarar mı verdi? Aynısını tekrardan yapacaktır. Tabii ki e, karar sizindir. Hani yapıcı olayım, iyi olayım, çok iyi olayım derken de bunları yaşamayın lütfen. Bunlar çok çok önemli. Kendinize olan güveninizi lütfen artır, arttırın. E, cesaretle beraber bu gelecek. Ama tabii bu güven ve cesaret birleşince çok bilmişlik de olur. Karşı tarafı dinlemeyiz. Bunları da yapmayalım sevgili dostlar. Yanılgılar söz konusu olacak. Ben zaten Ocak ayı için bunu söylemiştim. Bu yanılgılar döneminde e, Bu dönem çok daha fazla artacak. Nasıl artacak? Mesela o an sevmediğiniz birisini çok sevdiğinizi hissedeceksiniz ve bunu gerçek sanacaksınız. Eski sevgiliniz gelecek, sizi sevdiğini söyleyecek. Bunu gerçek sanacak ve siz de buna inanacaksınız. İşte o dönem bu dönem. Sevgililerin takır takır geri gelmiş olduğu bir dönem olacak yeni ay. Ama bu arada birçok kişinin sırrı da ortaya çıkacak. Sakın ola ki sessiz olun. Sevdiklerinizin arkasından kötü konuşmayın ve kimlere ne söylediğinize dikkat edin. Çünkü bunlar geri gelecek sevgili dostlar. Yeni ayda tamamıyla bereket, huzur, aşk, sevgi ve cesaretinizle güç sizlerle beraber olsun.